Arkadaşlar merhaba. Aksa Enerji 2022 yılı birinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Bu videoda Aksa Enerji'nin finansal sonuçları ile ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Aksa Enerji güzel bilanço açıkladı. Halka açıklık oranı %21, son işlem fiyatı 17.34 TL. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 226 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.94 ve fiyat kazanç oranı da 8.03 arkadaşlar. Aksa Enerji son açıklanan bilançoda net kar 1 milyar 175 milyon TL net kar açıkladı. Yani Aksa Enerji'nin şu ana kadar çeyreklik bazda açıklamış olduğu en iyi kar rakamı arkadaşlar. Bir önceki bilançoda şirket 866 milyon TL net kar açıklamıştı. Geçen yıl ilk çeyrekte de net kar rakamı 207 milyon TL idi. Yani bir yılda çeyreklik bazda net karını 5 kattan daha fazla artırdı arkadaşlar. Öz kaynakları 10 milyar 938 milyon TL oldu. Bir önceki bilançoda öz kaynaklar 9 milyar 651 milyon TL idi. Yani şirketin öz kaynakları bir bilanço döneminde 1 milyar 380 milyon TL artmış arkadaşlar. Geçen yıl birinci çeyrekte şirketin öz kaynakları 4 milyar 624 milyon TL idi. Şirket bir yılda öz kaynaklarını iki katın üzerinde artırdı arkadaşlar. Net satışlarına baktığımızda 5 milyar 892 milyon TL'lik net satış rakamına ulaşmış çeyreklik bazda. Geçtiğimiz bilanço döneminde net satış rakamı 5 milyar 564 milyon TL idi. Geçtiğimiz yılda birinci çeyrekte net satış rakamı 2 milyar 144 milyon TL idi. Geçtiğimiz yıl birinci çeyreğe göre net satışlarını da iki kattan daha fazla artırmış arkadaşlar. Yani neredeyse 3 kat artırmış. Şirketin son bilançoda açıklamış olduğu FAVÖK rakamı 1 milyar 636 milyon TL. Aksa Enerji'nin bugüne kadar açıklamış olduğu en iyi FAVÖK rakamı arkadaşlar. Geçtiğimiz bilanço döneminde FAVÖK rakamı 706 milyon TL idi. Yani bir bilanço döneminde şirket FAVÖK rakamını yaklaşık 930 milyon TL artırmış arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl birinci çeyrekte FAVÖK rakamı 492 milyon TL idi. Bir yıl önceye göre de çeyreklik bazda FAVÖK rakamını 3 kattan daha fazla artırmış arkadaşlar. Yani Aksa Enerji benim de uzun vadede beğendiğim şirketlerden. Aksa Enerji'nin finansal sonuçları ile ilgili Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde güzel bilgiler paylaşıldı. Bunları da sizlere aktaracağım. Aksa Enerji sonuçlar piyasa beklentilerini aştı diye belirtilmiş. Aksa Enerji güçlü brüt marjı ve elde ettiği 311 milyon TL net finansal gelir sayesinde 2022 birinci çeyrekte 1 milyar 176 milyon TL net kar elde etti ve 788 milyon TL olan piyasa beklentisinin %49 üzerine çıkmayı başardı. Yani piyasa beklentisi 788 milyon TL kardı arkadaşlar. Yani gerçekleşme piyasa beklentisini %49 oranında aşmış arkadaşlar. 1 milyar 637 milyon TL'lik FAVÖK'te 1 milyar 319 milyon TL'lik piyasa beklentisini %24 aştı. Şirket 2022 birinci çeyrekte yurt içi operasyonlarından daha çok, daha yüksek FAVÖK marjları ile çalışan Özbekistan ve Afrika santrallerinin de katkısıyla %28'lik rekor bir FAVÖK marjı ile çalıştı. Yani Aksa'nın yurt dışında yatırımları çok iyi arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçte bilançoları daha iyi olacağı kanaatindeyim. FAVÖK ve net kar güçlü bir şekilde büyüdü. Net satışlar bir önceki yılın aynı dönemine göre %175 artarak 5 milyar 892 milyon TL olurken 6 milyar 495 milyon TL olan piyasa beklentisinin %9 altında gerçekleşti. FAVÖK ve net kar çeyreklik bazda 15.1 baz puan ve yıllık bazda da 4.8 baz puan artan FAVÖK marjındaki güçlü büyüme sayesinde sırasıyla yıllık %232 ve %466 yükseldi. FAVÖK'teki yıllık artış %232, net kârdaki yıllık artış %466 arkadaşlar. Yıllık gigawatt saat hacimlerindeki yaklaşık %7'lik düşüşe rağmen artan elektrik fiyatları ve daha iyi karlılık marjları şirketin beklentileri aşan sonuçlarının ana nedenleri oldu. Türkiye net satışların 5 milyar 24 milyon TL'sini oluştururken Afrika 710 milyon TL ve Özbekistan 159 milyon TL katkı sağladı. 2022 ikinci çeyrekte Taşkent tesisinin operasyonlara başlaması sayesinde Türkiye ve Afrika operasyonlarının devam eden güçlü performansının yanı sıra Özbekistan'ın katkısının eklenerek devam etmesini bekliyoruz. Net borcun FAVÖK oranı 1.84 çarpanından 1.68 çarpanına geriledi. Aksa Enerji'nin net borç pozisyonu 4 milyar 545 milyon TL'den 6 milyar 71 milyon TL'ye yükselirken şirketin net borcun FAVÖK oranı 2022 birinci çeyrekteki oldukça başarılı finansalları sayesinde 1.84 çarpanından 1.68 çarpanına geriledi. Net borcun FAVÖK oranının 2022 sonunda 1.4 çarpanı civarına kadar azalmasını bekliyoruz. Yani bu oranın düşmesi olumlu arkadaşlar ve daha da düşmesi 2022 sonunda bekleniyor. Özbekistan ilk kez finansallara yansıdı diye belirtilmiş. Özbekistan tahmini %60 FAVÖK marjı ile konsolide net satışlara 159 milyon TL katkıda bulundu. Şirketin açıklamalarına göre Taşkent santralinde test üretimi 30 Mart 2022'de başladı. 2022 birinci çeyrekte Özbekistan'ın satışlara katkısı yaklaşık %2 olmasına rağmen Özbekistan'daki 3 fabrikanın da tam kapasiteye yakın çalışmaya başlamasıyla %8'e yükselmesini bekliyoruz.
26.05 TL'lik yeni hedef fiyatla endeks üstü getiri tavsiyemizi koruyoruz. 2022 FAVÖK ve net kar tahminlerimizi sırasıyla 5 milyar 688 milyon TL ve 2 milyar 346 milyon TL'den 6 milyar 657 milyon TL ve 3 milyar 986 milyon TL olarak güncelliyoruz. Buna bağlı olarak 20.57 TL hisse için hedef fiyatımızı 26.05 TL'ye yükseltiyoruz. Endeks üstü getiri tavsiyemizi %53'lük yeni yükseliş potansiyeli ile koruyoruz. Hisse 2022 tahminlerimize göre FD FAVÖK oranı 4.2 çarpan ile fiyat kazanç oranı da 5.2 çarpan ile işlem görüyor diye belirtilmiş arkadaşlar. Ve raporun sonunda da şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Aksa Enerji'nin finansalları ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.